Güneşin ışıkları ormanı aydınlatırken sabahın sessizliği bir anda bozuldu. En yüksek ağacın tepesinde kibirli bir kartal kanatlarını açarak aşağıdaki hayvanlara seslendi.
Dinleyin beni ey orman sakinleri. Ben kartalım, gökyüzünün kralıyım. Benim kanım sizin kanınızdan daha kırmızı ve daha değerlidir.
Aşağıda kartalın bu sözleri hayvanlar arasında şaşkınlık yarattı. Tavşan kulaklarını dikti, tilki kuyruğunu savurdu, ayı ise homurdanarak konuştu.
Bu nasıl olabilir ki? Kanın daha kırmızı olması ne demek? Hepimizin kanı kırmızı değil mi?
Belki de kartal haklıdır. Sonuçta o çok güçlü ve gökyüzünde uçabiliyor. Belki bu kanını daha özel yapıyordur.
Hah, saçma. Kan kan işte. Rengini tartışmak niye?
Hayvanlar tartışmaya devam ederken bir köşede sessizce dinleyen papağan kafasını iki yana salladı.
Bu işte bir gariplik var. Bunu öğrenmenin en iyi yolu baykuşa danışmak. O mutlaka bir cevap bulur.
Papağan, ormanın en bilge hayvanı olan baykuşu bulmak için yola çıktı. Devasa bir meşe ağacının kovuğunda oturan baykuş sessizce onu bekliyordu.
Baykuş, çok önemli bir şey öğrenmem lazım. Kartal kanının bizimkinden daha kırmızı olduğunu söylüyor. Bu doğru olabilir mi?
Ah sevgili papağan, bu mesele seni bu kadar endişelendirdiğine göre dinle beni. Kanın rengi hayatın sadece bir parçasıdır. Hepimizin kanı aynı işi görür, bizi hayatta tutar. Ama asıl önemli olan bu kanı taşıyan kalbin içinde ne olduğudur.
Kalbin içinde ne olduğudur. Yani sevgi mi?
Evet, iyilik, sevgi ve saygı kanın renginden çok daha değerlidir. Eğer birisi kanının diğerlerinden farklı olduğunu söylüyorsa, asıl farkı yaratan şey davranışlarında gizlidir.
Papağan, baykuşun bilgeliği karşısında derin bir nefes aldı. Ona teşekkür ederek ormana geri döndü. Papağan, ormana döndüğünde hayvanların hala tartışmakta olduğunu gördü. Bir dala tüneyerek yüksek sesle konuşmaya başladı.
Arkadaşlar, hepiniz beni dinleyin. Baykuştan çok önemli bir şey öğrendim. Kanımızın renginin farkı yoktur. Önemli olan bu kanı taşıyan kalbin ne kadar sevgi ve iyilik dolu olduğudur.
Yani kanın ne kadar kırmızı olduğu önemli değil mi?
Hayır tilki. Hepimizin kanı bizi hayatta tutuyor ama bizi birbirimizden farklı kılan ne kadar iyi olduğumuzdur. Eğer birbirimizi anlamaz ve sevmezsek o zaman bu kırmızı kanın anlamı ne ki?
Hayvanlar papağanın sözleri üzerine düşünmeye başladı. Bir süre sessizlik oldu ta ki kartal bir kanat çırpışıyla yere inene kadar. Kartal ağır adımlarla yere indi. Gururlu bakışları yerini bir utangaçlığa bırakmıştı. Hayvanlara doğru eğildi ve konuştu.
Belki de yanılmışım. Kanımın daha kırmızı olduğunu düşündüm. Çünkü gökyüzünde uçabiliyorum ve güçlü bir avcıyım.
Ama şimdi anlıyorum ki asıl değerli olan şey bu gücü nasıl kullandığımdır.
Peki bu demek oluyor ki artık hepimiz eşitiz, değil mi?
Evet, hepimiz bu ormanın bir parçasıyız ve birbirimizi desteklemeliyiz.
Hayvanlar birbirlerine gülümseyerek kartalın etrafında toplandı. Ormanın birliği yeniden sağlanmıştı. O günden sonra ormanda herkes birbirini daha iyi anlamaya çalıştı. Hayvanlar artık birbirlerine sevgi ve saygıyla yaklaşıyor, farklılıklarını bir zenginlik olarak görüyorlardı.
Görüyor musunuz? Hepimiz farklıyız ama bu farklılıklar bizi birleştiriyor. Kanımızın rengi değil, kalplerimizin sıcaklığı önemli.
Orman bir daha asla böyle bir tartışmayla bölünmedi. Hayvanlar birlik içinde sevgi dolu bir şekilde yaşamaya devam etti.